Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun.
Cumhuriyet yüz bir yaşında coşkuyla, şerefle, onurla.
Umudunu tarlasındaki buğday tohumuna ve baharın bir damla yağmuruna bağlamış çiftçilerimizindir en çok Cumhuriyet. Cumhuriyet en çok kömür karası yüzüne bulaşan ve cehennem misali yerin bin metre dibinde çalışan madencilerimizindir Cumhuriyet. Ya da üç kuruş maaşla geçinmeye çalışan emeklilerimizindir Cumhuriyet. Umudu şifreli kopyalarla elinden alınmış öğrencilerimizindir Cumhuriyet. Cumhuriyet, emekçilerin, ezilenlerin soluğu, nefesi boğazına düğümlenenlerindir Cumhuriyet. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti, Cumhuriyet ve Cumhuriyet devrimleri bizim geleceğe taşımakla görevli olduğumuz yerdir.
Bugün bu konseri verecek ortam varsa bunu Cumhuriyete borçluyuz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Cumhuriyet zor badireler atlattı ama atamız Cumhuriyeti bizlere emanet etti. Biz bu emanete ikinci yüzyılda daha gür sesle sahip çıkacağız. Daha yukarı taşıyacağız. Tekrar demokrasiyle buluşturacağız. Tekrar eğitim seferberliği, tekrar yargı seferberliği, tekrar ekonomik bağımsızlıkla, fabrikalarla, üretimle buluşturacağız kıymetli dostlarım.
Dayanışmanın adıdır, Cumhuriyet birliğin adıdır, Cumhuriyet kardeşliğin adıdır. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Biz üç belediye başkanı milli bayramlarda bir dayanışma örneğini göstererek bu coşkuyu İstanbul'un sokaklarında, Beşiktaş'ın, Şişli'nin, Beyoğlu'nun sokaklarında, meydanlarında büyütmek için çalışıyoruz. Bu fotoğraf bunun karşılığı, çok önemli bir eşikten geçiyoruz. Daha çok Cumhuriyete sarılmamız gerekiyor. Daha çok birlik beraberliğe sarılmamız gerekiyor. Bize miras bırakılan Cumhuriyeti daha da ileriye taşıyacak seviyede çalışarak göstermek zorundayız.
Şu anda kamerayla tespit yapıyorum. Bakalım kim daha çok bayrak sallıyor? Telefonların ışıklarını kim daha fazla yakıyor? Cumhuriyeti en çok kim haykırarak bağırıyor? Kim en çok onuncu yıl marşını söylüyor? Kim bu akşamın zevkini tadını çıkarıyor?
Gözüm nerede? Bu gemi bu kara.